Dostlarım hepiniz hoş Merhaba dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün sizlerle e, Çekoslovakya Savaşı'na doğru hazırlıklarımızı yapıyorduk. Sonra, sonra hazırlanıyorduk dostlar. En son Çekoslovakya ile savaşacaktık. Bu arada e, Finlandiya'ya karşı beni savaşa çağırıyor. E, şey kabul etmesem mi? Etsek mi abi? Eee Mütle Sovyetlerin aslında oraya ele geçirmesine izin vermem ben pek ama şu anlık bir reddedeceğim abi, şu anlık ama. Sonra ben kendim e, dahil ederim. Çekoslovakya bizimdir. Evet, Çekoslovakya Savaşı başladı dostlar. O büyük savaş başladı. Ee, Çekoslovakya bunların hepsinden daha zor bu arada, onu belirtmek isterim. Hmm, onu da belirtmek isterim dostlar yani. Ee, şöyle hızlıca saldıralım. Evet. Evet, e, Çekoslovakya'nın başkenti Prag'da fazla bir direniş gördük. Fakat tüm direnişini orada yaptı dostlar. Ee, şimdi devam edelim saldırılarımıza. Hemen hızlıca şöyle e, saldırılarımızı yapalım. Tüm saldırılara bakalım. Başarılı oldu. Yalnız biraz daha saldırgan oynuyor diğerlerine göre. Öbürleri savunmada kalmıştı aslında. Ee, öbür şeyler. Evet. E, Türkiye ile ticaret anlaşmasına oturduk masasına yani. Güzel. Türkiye ile ticaret yapmamız iyi oldu. Ee, cebimize para gelecek en azından. Şimdi şöyle ben bir alabildiğim kadar topraklarını, hatta tüm topraklarını alabiliyormuşum. Güzel. Ee, vasal sarıp sarmayacağımız hakkında bir event gelecek. Ben tüm topraklarını almayı tercih ederim dostlar. Ee, Evet, şöyle bir ee, şimdi şöyle bir Finlandiya'yı şimdi İtalyanlar işgaline başladı mı? Yok, daha başlamamış. Güzel. Ben hemen e, buradaki elli dört binlik ordumu denize çıkaracağım dostlar. Hemen e, Danimarka'yı falan arıp oradan temizleyerek İskandinavya'yı artık elime geçireceğim e, yavaştan. Bu arada yatırımlar ve araştırma e, bitmek üzere. E, ve bitti de daha doğrusu. Birazdan e, şeyle para ayıracağız. Evet, şimdi şöyle e, evet e, on iki böyle nüfus artışına verelim, azıcık nüfusumuz artsın. Gelirimiz çok yerinde dostlar ve sapasağlam bir gelirimiz var. Ee, evet. Evet, şimdi altmış dört bin mi oldu yazıyor yani altmış dört bin. Şimdi ben şöyle bir denize asker dökeceğim yine. Denize asker çıkaracağız. Evet, buradan denize asker çıkarıp hemen savaşa hazırlan diyelim. Ee, ee, evet, güzel savaş ilan ettik. Ee, tamam, başka yapacağımız Çekoslovakya'yı e, aldık. Tamam. Sanırım yarıda kalan asimilasyonlar var. Aynen, bu Benelux'te bir asimilasyon olmasını göremedim. Yani aynen. Şimdi e, Belçika'dan aldığımız topraklar yarıda kalmış dostlar. Hemen onları bir asimilasyon yapalım. Evet. Ee, yavaştan oyunun sesini kısayım. Evet, şöyle bir asimilasyonları bir yapalım. Tamam, hepsini başlattık dostlar. Ee, tamam. Şimdi ee, İtalya on beş binlik kişilik bir ordu getiriyor. Evet. Ben hemen gemiler durmak yok, çıkarmasını yapsınlar. Başkentlerine şu şekilde on beş bin. on beş bin buraya gidecek dostlar bu arada. on altı bin şuraya da gitsin. Evet, e, biraz orada direniş sergiledi aslında.
Evet, e, biz şuradan bir ilerleyelim. altmış iki bin yok, bizim orada altmış iki bin kişilik ordumuz hızlıca bir gen... Aa, yok etti ama orduyu. Bizim ordu nerede? Ha, geliyor tam şurada. Evet, kanların oradaymış dostlar. Çekoslovakya'yı vasal sarabilir miyiz? Ee, aslında benim olsa daha mı iyi olur diyecektim. De hayır diyeceğim ya. Hayır olsun. Tamam. Ee, İtalyanlar yağma yapıyor dostlar. Ee, şimdi o yağmasını yapsın zaten, en çok toprak da bana düşer bu sayede. İtalya yağmasını yaparsa iyi. Evet. E, şöyle bir altı bin şekilde ben vereyim orduyu. Evet, dört bin böyle gönderelim. iki bin dört yüz şöyle gitsin. Evet, e, böyle gönderdik. Merak etmeyin, oraya alırız şimdi. E, hemen. Şöyle geriye bir asker çekelim dostlar. E, askerler gönderelim. bin altı yüz. Şöyle geriye çekelim ordumuzu. Ee, daha seni komple geriye çek. Sen şöyle bin sekiz yüz olarak verin direkt. Evet, Sovyet askerleriyle biraz sınırlarımız olacak ama bunları olası bir Sovyet savaşında e, belki vasal olarak kullanabiliriz. E, yani Finlandiya'yı daha doğrusu. Birinci Viyana Ödülleri Berlin. Ee, Viyana'yı vasal sal demek istiyor sanırım. Hayır diyeceğim. Tabii ki de e, Viyana bizde kalacak. Yani Avusturya'yı vasal sanmamızı istiyordu bizden. Fakat biz öyle bir şey yapmayacağız ee, şu an. Yani şu anlık bir saniye videoyu durduruyorum. Evet dostlar, geri geldim. Şu an e, hep beraber de e, Büyük Savaş'ın e, sesini duyuyoruz. E, Sovyetler ordusunu dizmiş bize karşı. Sanırım cephe alacak. Evet. E, yavaştan artık ben bir yatı mallara bu sefer para ayırıyorum daha doğrusu. E, oyuna dönelim şöyle. Mallara para ayıracağım. Evet. E, hemen bir şöyle savaşı e, noktamızı koyalım.
Zaten İtalyanlar pek bir şey yapmadı. Ha, bu arada ben oradaki o, e, adayı unutmayayım bir saniye. O adayı ben bir unutmayacağım. Hemen sen şöyle gitmiyorsun. Şu adaya çıkarma yap. Aynen o adayı arayacağız biz. Aynen. Orayı ben bir arayayım şimdi. Finlandiya'yı vasal soracağım dostlarım. Ee, aynen Finlandiya'yı ben vasallaştırma olarak alacağım. Vasal alacağım. Artı arabildiğim kadar e, savaş tazminatı da ararım. Üstünü şurayı da ararım. Hemen bitti bir saniye. Burayı sal, burayı ver. Yoktur. Şu şekil olsa aslında. Ee, şöyle şurayı da ver. Şöyle iki ararım. Şöyle bir, e, şöyle beş, şöyle, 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 şöyle. Şurayı da ver. Vasallaştırma. Barış kabul edildi. Hmm. Nazi Almanyası. Ee, yani orayı aslında vasal alacaktım da dayanamayıp hadi dedim, bütün topraklarını alayım. Şimdi e, sıradaki hedefim e, şeyde İskandinav <coughs> özür dilerim konuşamadım. İskandinavya'da e, biraz e, kalıcılık sağlamak adına ilerleyişleri bulunan ve ayrıca İskoçya'da da toprakları olan, aa, orası Grönland'mış. O zaman Danimarka'nın tek burada toprakları var. O zaman e, Danimarka'yı ben direkt bir işgale başlayacağım dostlar. Hiç acımayacağım. Danimarka'yı işgale başlayacağız e, şu an. Bu arada topraklarımızda bulunan İtalyan askerleri bizim asimilasyonlara engel olacaktır büyük ihtimal. Aynen şimdi. Şöyle şuradaki orduyla şu birleşsin aslında. Aynen bu, bu da birleşsin. Tamam. Tamam mı? Ee, şu an tamamız.
Şu an ordumuz hazır dostlar. Ee, otuz beş bin Berlin'e gidecek. Ee, elli bin de kanal, kanalın olduğu bölüme. otuz beş bini sonra denize göndereceğiz. Şimdi ben savaş için gerekli hazırlıkları yapacağım. Ee, görüşmek üzere, bay bay dostlar. Evet dostlar, savaş için gerekli hazırlıkları yaptım. Ee, şu an araştırma puanımız da gelmiş bir adet. Ee, onu da hemen veririm, on bir adet vergilerini verdim. Ee, fakat vergileri kıstım ben az önce şey savaştan sonra hemen vergileri kıstım dostlar bu arada. Ee, şimdi e, hemen bir savaşımızı ilan edelim. Ee, savaşımızı hemen ilan edelim. Savaşa hazırlan. Sizin müttefiğiniz de mi var? Tamam, İzlanda'ya Grönland'ı da çağıracağız o zaman. Buradaki ordu İzlanda'ya Grönland'ı alabilir mesela şu an. Vasalıymış çünkü. O yüzden. Orduyu şöyle bir böleceğiz dostlar. beş binini buraya gönder. Siz direkt de on dört bin, yedi bini göndereceğiz. Şimdi sonra yedi bini de buraya göndereceğiz ve peki şimdi ee, o yirmi sekiz bin bu şekilde gitsin. Evet. Aa, oradan oraya geçiş sınırı var mıydı onu unutmuştum. Grönland bize savaş açtı az önce. Tamam. Ee, peki. Şimdi bir asker basımları yapacağız. Ee, şurada da yapalım hemen asker basımı. Evet. O alacak dostlar, fakat biz geri almasını bileceğiz orayı. Kiel kanalında şu an bir e, savaş dönüyor. E, orayı almamız için. Geçen bir savaş. E, evet. Burayı ben bir arayacağım kendime. Bağlayacağım yani Danimarka'yı. Evet. Bu arada Grönland'a falan gönderdiğimiz ordular ne alemde? Evet. Buradaymış. Tamamdır. Evet. Güzel. Ee, şimdi seni şöyle ben bir şuraya çıkartayım.
Oraya aldı yeri. Tamam. Alacağız. E, alacağız. Sorun yok. Evet. Şimdi seni şöyle bir gönderelim. Sen şöyle bir gö- git. Sen şuraya git. Yavaştan bitiriyoruz artık size. Ee, Grönland'ı falan da bize vereceksiniz tabii. O arada isteyeceğim. Bu, bu arada deniz aşırı toprakları da almayı bayılırım tabii ki de. Dostlar. Ee, evet. Grönland'daki ilerleyişimiz de son hızlı sürüyor. Ee, evet. E, ilerleyişlerimiz son hızlı sürüyor. Evet. Oradaki ordularını yok ettik şimdi onların. Ee, hızlıca. Pekala şimdi yedi bin oradan gönderdik ya. Alman ordusu şimdi şöyle bir üç bin. Muzaffer Alman ordusu var ya dostlar. Çok iyi. Başladık bölümlere. Ee, inşallah böyle devam eder. Sovyetlerle aramı da iyi tutmak istiyorum genelde. Evet şöyle e, şimdi bize barış gönderecekler bunlar büyük ihtimalle. Fakat biz kabul etmeyeceğiz ki ta ki yüzde yüz alana kadar dostlar bunları. Şöyle bir şu adayı büyütsek, oynasak. Evet, şunu da büyüt şöyle oyna. Evet, şunu da büyüt şuraya gönder. Tamam. Okey. Okey, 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 okey. Okey, okey. Okey, okey. Buraya da gönderdik. Tamam. Tamamdır dostlar. Ee, İskandinavya'yı da arıyoruz. Oha lan, sizin başka nerede toprağınız var? Dur bir saniye. E, ben aldım bütün topraklarını. Bunlar kime bağlı abi? Ha, bunlar Danimarka'ya bağlı. O zaman e, sen hemen git şunları da al. E, bir saniye. yedi bin beş yüz ordu göndersek yeter aslında.
yedi bin beş yüz, yedi bin sekiz yüzü de şuraya gönder. Danimarka'ya bağlı, sonra sıkıntı çıkarmasın. Ee, evet. Video yavaştan e, on sekiz dakika bandına gelmiş. Evet dostlar, e, bu videomuzda da e, Danimarka'yı yendik. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.